Sorduğunuz hisselere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Armada Gıda'yı sormuştunuz. Sırada o vardı. Evet. Günlük grafiğe şöyle baktığımızda otuz üç seksen altı üzerinde hisse otuz yedi kırklara, kırk sekizlere doğru bir hareket yapıyor. otuz üç seksen altı aşağı yönlü kırılmadığı sürece, günlük kapanış olmadığı sürece, e, yön yukarıdır. otuz yedi ellilere geldiğinde tekrar bakarız. Bir sonraki hisse Despeç Bilgisayar. Despeç Bilgisayarı ben de epeydir takip ediyorum. elli üç yirmi ve elli dört seviyesi geçmişten beri bir arz talep bölgesi olmuş durumda. Bu bölgenin yukarı yönlü kırılımı ve kalıcı olunmasıyla beraber, e, yukarı yönlü ataklar görebiliriz. Bir sonraki ise D C T T R. Bu hissede tek bir çizgiyle yapıyoruz analizimizi. Ocak iki bin yirmi beşten beri hissede kırk iki yetmiş bölgesi defalarca kez denenmiş, kırılmamış, kırılamamış daha doğrusu. Mayıs başında bu kırılım geliyor ve, e, şu an kırk iki yetmiş üzerindeyiz. Kırılım hacimli, güzel. Kırılımdan sonra gelen mumlar, geri çekilme mumları hacimsiz. Beğendiğimiz şekilde. E, kırk iki yetmiş üzerinde kaldığı sürece hissede yön yukarıdır benim için. kırk iki yetmiş, e, stop bölgemdir. Önümüzdeki hafta ben de takibimi alacağım. Logo sıradaki hissemiz. Logoda takibimde olan hisselerden birisiydi. Bu hafta içinde benim de gözümün önündeydi. Fakat, e, yukarı yönlü güzel hareket yapsa da son mum aşırı hacimli ve satıcılı bir mum. Elimde olsa ben yarısını burada satardım yüksek ihtimalle. E, orta vadeli baktığımız zaman yüz otuz altı üzerinde herhangi bir problem yok. Orta vadeli, vadeli tutanlar yüz otuz altı seviyesini baz alabilirler. yüz otuz altının altında ben stop olurdum elimde olsaydı. Kozal vardı. Kozal'da Ee, daha önce de sormuştunuz. Daha önceki analizlerde yirmi altı lira seviyesi, e, bir arz bölgesiydi. yirmi altı liranın geçilmesiyle ise yirmi dokuz ellilere kadar bir atak yaptı. Şimdi tekrar, e, ons altının da tabii düşüşün etkisiyle, e, yirmi beş yirmi ikilere, yani iki bin yirmi dört Kasım'dan gelen trendine geri çekildi. Şimdi buradan tekrar, e, bir alacağı destekle beraber yirmi altı lira seviyesinin geçilmesiyle yine aynı seviyelere bir hareket bekliyorum ben. Ee, stop olarak yirmi dört lira seksen kuruş, yirmi dört yetmiş beşler kullanılabilir. Jantsa vardı sırada.
Jantsa'ya şöyle haftalık bakmak istiyorum. Ee, Jantsa'da haftalıkta iki bin yirmi dört Şubat ayında e, ki yükseliş öncesi bir boşluk vardı. O boşluğu bu düşüşle beraber doldurmuş. yirmi bir liranın üzerinde kaldığı sürece hisse e, ilk hedef yirmi altı lira, yirmi altı lira on sekiz kuruştur. E, elimde olsaydı yirmi birin altında ben stop olurdum. E, fakat şu aralıkta hisse e, yatayda olacaktır. Yani elinde olan için <clears throat> asıl bir sağlam bir yükseliş yirmi altı liranın üstünde olur. otuz bir otuz iki liralara doğru hareket eder yirmi altı liranın üzerinde. Trend Gayrimenkul. Trend Gayrimenkul'de de şöyle şu şekilde bir kanal içerisinde ilerliyor hissemiz. on bir on iki liranın altında kapanışta stop olacak şekilde on iki on iki yirmi altında kapanışta stop olacak şekilde takip edilebilir. Gördüğünüz üzere kanal tepesine her geldiğinde satışıyor. Kanal dibinden de tepki alıyor. on iki liraya yakınsadıkça hisse toplanabilir. Ee, orta uzun vade düşünen için. Tabii gayrimenkul hissesi olduğu için e, faizler yüksek olduğundan dolayı da biraz baskılanıyordur. Ee, dediğim gibi orta uzun vade için on iki liraya yakınsadıkça toplanabilir. Kanal tepesi hedefi yirmi beş yirmi altı liralar.